Doğu Akdeniz'de denizin bin altı yüz iki bin metre derinliğindeki çamur volkanlarının ayrıntılı haritalarının çıkarılması için İzmir Limanı'ndan yola çıkan altmış bir metre uzunluğundaki Poseidon'un çalışması üç hafta sürecek. Araştırma Gemisi Başkanı Profesör Gerard Bohemann'ın başkanlığında Türk bilim adamlarının da katılacağı araştırmaların ana hedefinde Marum Seal adlı dalış aracıyla tetkikleri yapılacak dört çamur volkanı bulunuyor. Profesör Boheman, yeni enerji kaynaklarından biri olarak da bilinen metan hidrat gazı içeren çamur volkanlarının dünyada birçok noktada bulunmasına karşın ilk kez Karadeniz'de bulunduğunu ve Türkiye'nin Karadeniz'de sahip olduğu uzun sahil şeridiyle şanslı olduğunu belirtti. Alman bilim insanı Profesör Doktor Boheman, dünyada metan gazının bulunduğu çok yer var ama ilk defa bulunan yer Karadeniz. Karadeniz ve Akdeniz'de bu alanda. Yapılan çalışmalarda ekonomik olarak kullanılabilmesi için kum taşları içerisinde bulunması lazım. Türkiye bu yönden şanslı. Büyük bir sahil şeridi var Karadeniz'de biliyorsunuz. Metan hidratı aslında ziplenmiş metan gazı olarak adlandırabiliriz dedi.